Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Player ve ben bugün Car Simulator 2 bölümündeyim. Kaçıncı bölümünü hatırlamıyorum. Belki 10. 12. de olabilir arkadaşlar. Neyse, videoyu uzatmayalım. Bugün yeni araba alacağım tabii ki. Hani yeni yıl güncellemesi oldu ya, 5 araba geldi işte, ben o 5 arabanın bir tanesini aldım. Şimdi ise ikincisini alacağım hemen arkadaşlar. Bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Nedeniyle çok sıkıcı olabilir sizin için arkadaşlar. O yüzden hemen o yere gitmeyi istiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurup oraya geldiğimde yeni arabayı size hem göstereceğim hem de alacağım orada tabii ki arkadaşlar. 450 binimi topladım tabii ki. Şimdi göstereyim paramı. İlk önce buralar şey olsun. Neyse, paralarımı topladım böyle. 462.898 param var ve 46 takasım var arkadaşlar. Ben oraya geldiğimde size videoyu açacağım. Bunu böyle. Evet arkadaşlar, geldik. Yeni şehirdeyiz arkadaşlar. Size bir şey söylemek istiyorum. Burası sanki şehir değil de, yani buradaki hepsi şehir değil de sanki ülke gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü bayağı büyük. Hani harita bayağı büyük. Bir keresinde ben işte multiplayer modunda arkadaşımı çağırmıştım oynamak için, işte sınıf arkadaşımı çağırmıştım, öyle söyledim işte. O da dedi doğru tabii ki. Çünkü neredeyse yani ülke gibi. Eğer bunu doğru biliyorsanız, yani doğru diyorsanız abone olun, like koyun. Neyse, geldik arkadaşlar. Ben şu arabayı almıştım. Diğer iki videoyu bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arabayı almıştım. Güzeldi. Hatırlıyor mu hatırlamıyorum da 7 puan vermiştim, öyle bir şey vermiştim. Neyse, her şey orada açıklamada, spoiler vermeyeyim. İşte şu araba arkadaşlar. Bunu yani alacağız ama çok pahalı. Bunun videosu en fazla 5 gün 6 gün sonra gelir, neyse. Evet, alacağım araba bu arkadaşlar, 450 bin TL. Ve böyle güzel, iç salonu da güzel, böyleli böyleli. Ve bunu test sürüşünü de yaptım, iyi bir araba, beğenilir. Kaputu da böyle güzel. Neyse, hemen alalım arkadaşlar, bismillah. Evet, bu artık araba bizim. 12.000 dolarımız kaldı. 12.898 dolarımız kaldı. Evet, müthiş arkadaşlar bence. Yani araba güzel güzel güzel, yani beğenilir beğenilir.
Hemen böyle gidelim. Bu araba var ya, bana bir yerde tanıdık geliyor sanki. Bu hani var ya, Amerikanların şeyi var ya, ne kullanıyorlardı hatırlamıyorum ama. Hani var ya bir tane polis arabası var işte Amerikanlarda, böyle arabalara benziyor işte. Hani hatırlamıyorum, belki eski filmleri izleyen vardır. Amerika eski filmleri izleyen kişiler vardır. Bu arabalar her poliste böyle bir araba vardır diye düşünüyorum. Hatta belki de şimdi de vardır, bilmiyorum ama neyse. Araba güzel arkadaşlar bence. Yani dışı güzel, içi de yani kötü değil ya. Farlarını açsak bakayım, farları da güzel çalışıyor mesela yani. Stili de güzel bence arkadaşlar. Yani güzel. Şimdi hemen biz şeyin yanına gidelim. Eskişehir'in nerede, en altında bir tane boyacı mı vardı, ne vardı? İşte onun yanına gideceğiz hemen arkadaşlar. O zamana kadar ben hemen videoyu durdurayım. Dur, burada bu tarafta gideceğiz, tamam. Neyse arkadaşlar, bu arada hızını merak ediyorum acaba 250 kilometre falan galiba test sürüşünde öyle bir şey. Galiba 250 kilometre. Ama bir anda da bu yani 250 kilometre hızla gitmesi üzücü çünkü 450 bin verdim buna. Biraz fazla bir para tabii ki arkadaşlar. Bir bakalım yani, merak ediyorum ne kadar olabilir. Oha. 176 ne abi? 176 kilometre ne ya? Buna hız mı deniliyor ya? Hiç biraz daha para toplasaydım da bunun motorunu da geliştirebilseydim ya. Bu ne ya? Bu kadar olmaz be. Harbiden bayağı şey ya bu. Bayağı kötü. Neyse, ben orada geldiğimde size göstereceğim. Evet. Odama kardeşim geldi. <laughs> Dedim video yapıyorum, gitti. Neyse, nereye gidecek? Ha, şimdi hatırladım, tamam. Ben videoyu durdurayım. Farkında mısınız? Bak, frene basınca o üstteki şey de yanıyor bakın. Durun ben size göstereyim. Bir saniye böyle gideyim. Ya. Oğlum dur. Bir saniye, size göstermeden olmaz abi. Ya söndü ışık. Oğlum böyle değil ya. Hadi hadi. Ya aha bak bu böyle. Görüyor musunuz? Burada böyle kırmızı ışık yanıyor üstte. Yukarı kalksak ha. Görüyor musunuz? Şu yukarıdaki ışık yanıyor işte. Onu göstermek istedim. Tekrardan videoyu durdurayım. Lan dur, durdurulamıyor.
Evet arkadaşlar, geldik boyacıya. Hemen şey yapalım. Boyasını değiştirmemize ne kadar var? Oho, 15.000. 15.000'e paramız maalesef yetişemiyor. O yüzden 17.000'lik böyle ama ona da paramız yetişemiyor. Neye paramız yetişeceğini bilmiyoruz. Neyse tamam, bunu alalım hemen. Siyah yapalım. Bence siyah yapalım, yani çok güzel olur. Ya da kırmızı. Kırmızı nasıl olur? Kırmızı yani çok iyi olmaz. Bence siyah kullanalım. Siyah daha iyi. Tamam, aldık siyahı. Bir de daha tekerlekleri değiştirmemiz lazım ama tekerleklere de paramız yok maalesef. Evet. Başka ne var? Başka neyi değiştirelim? Diyorum ki şu tekerlek rengini değiştirmek istiyorum yani. Bin ne kadar? 6000. Of, 6000 6000 ya. Birazcık reklam izlemem lazım ya da hız yaparak bu paraya ulaşmam lazım. Ben bir arabamı satayım diyorum. Bir araba satmak istiyorum. Yani böyle olmaz ki yani. Çok şey. Aa, bir de böyle var. Bunları ben niye fark etmediysem artık. Alalım şu 2000'i ama olmaz. Ah, şu 1000'liği alalım. Aldık. Tamam, okey oldu. Nasıl güzel. Tamam, artık beyazladık. Müthiş bir araba oldu. Motoru yükseltmemize para var mı? Ne kadar var? 2000. Ben hemen şunu yapayım. Evet, reklamı bitirdik. Açalım bismillah. Evet, çok iyi araba. Böyle gelişten böyle yavaşça gidiyor. Ben bunu kahverengiye mi boyadım? Böyle kahverengi gibi bir şey oldu bu. Bence böyle bir arabanın gelmesine güzel oldu. Yani ben beğendim bu arabayı. Bir de şey Mercedes şey gelseydi, Mercedes eski modellerden bir tane gelseydi iyi olurdu. 1990'larda mı öyle bir BMW E36 gelseydi. O 36 mı neydi adı? O gelseydi iyi olurdu. Başka ne gelseydi? Başka ne gelseydi? Bir düşünelim. Tofaş gelseydi. Tofaş tabii ki bu oyunda maalesef yok ama Tofaş gelseydi onun bir de modifiye seçeneği olsaydı böyle işte salonun içini ışıklandırma, bunları ışıklandırma, bunlar gelseydi iyi olurdu arkadaşlar. Şu direksiyonumuzu da değiştirebilseydik daha iyi olurdu. Böyle yenilikler gelse daha da iyi olur arkadaşlar. Başka ne var? Burada böyle tekerleklerimiz var. Bunları merak ediyorum. Ama neyse, biz hemen motorumuzu yükseltelim. Bari birkaç, evet, yükseltebiliyoruz. Birazcık, biraz azıcık da olsa yükseltebiliyoruz. Hadi, evet, tamam, bu kadar yükselttik, iyi oldu. Bari 200 kilometre hızla bari gitse inşallah gidebiliyor diye düşünüyorum. Bir bakalım.
Bir bakalım yani 176 kilometre hızlı olmasını istemiyorum. Bari bir 200'e şey yapsa. Ben burada böyle bir bakalım. Hadi çabuk. Çabuk yapsa yol bitiyor zaten. Ya böyle düzlem bakın. 179. Nasıl 179 ya? 179 gidiyor ya. Ben bu kadar para verdim buna. Neyse. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu arabayı aldığımı beğeniyorsanız arkadaşlar abone olun bari. Böyle iyi bir araba aldım tabii ki. Güzel bir araba. Nasıl beğeniyorsanız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzun olmasını istemiyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bugün sizinle Happy Player'dı. Bay bay. Dur ben bunu kapatayım.